Tekrar birlikteyiz. Ana haberinde artık sonlarına yaklaşıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Trabzon'daydı. Düzenlenen bir toplantıda gençlerle buluştu Erdoğan. Katılımcılar Erdoğan'a hem gündemin taze başlıklarını hem de özel hayatına ilişkin bazı sorular yöneltti. Cumhurbaşkanı da tüm soruları samimiyetle yanıtladı.
İstanbul'da zaten bizden sonrakilere kalan bir şey olmadı ki. Biz ne yaptıysak biz yaptık. Olmayan bir şey vardı, balık yemek.
Karla mücadelede yetersiz kalan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ve Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdi. O gün Balıkçı'da görüntülenen başkan üzerinden de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Bizim bu görevlere getirdiğimiz arkadaşlar böyle bir zamanda kalkıp da bir balıkçı restoranına gidip orada kafayı bulmaz. Bakıyorsun işte afetler oldu. Bunlar meydanda yok. İstanbul'u sel bastı. Beyefendi Bodrum'da. Hayat böyle devam ediyor bunlar. Ama genel başkanın bunlara yönelik en ufak bir operasyonu yok. Biz bir defa bu tür insanlarla yürümeyiz. Gereği neyse onu yaparız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Trabzon'daydı. Akçaabat'ta gençlerle bir araya geldi.
Bize yapılan hakaret kendilerine söylense dünyayı birbirine katarlar. Biz bunları geçtiğimiz 20 yıl boyunca her konuda ülkenin ve milletin aleyhine saf tutuşlarından biliriz. Dolayısıyla bugün yaptıkları da bizi pek şaşırtmıyor.
Sohbette gündemdeki başlıklar da soruldu Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı'na hakaretten gözaltına alınan gazeteci Sedef Kabaş'ın tutuklanması o başlıklardan biriydi.
Tam bir beşinci kol faaliyeti elemanı olarak çalışan gazeteci kılıklı biri çıktı. Bize ve bizim şahsımızda milletimize ağır hakaretlerde bulundu. Milletimiz de yargımızda bu kişinin terbiyesizliğini yanına kar bırakmadı. Gerekeni yerine getirdi. Fakat asıl önemli olan bu hakaretin sergilendiği programı yöneten kişinin ve tek parti zihniyeti artı kimi siyasetçilerin hala çıkıp ifade özgürlüğü kılıfıyla yapılan alçaklığı savunmaya kalkmasıdır.
Rusya-Ukrayna arasında yaşanan gerilim ve olası savaş ihtimalini de değerlendirdi.
Biz Rusya ve Ukrayna arasında böyle bir savaşın olmasını asla arzu etmiyoruz. Bu bölge için hayra alamet bir gelişme değildir ve bir NATO ülkesi olarak da böyle bir şeyi istemiyoruz, kabullenmiyoruz. Temennim odur ki inşallah bunu da barışla çözmüş oluruz.
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelmesi beklenen F-35'ler.
Vermeleri gereken F-35'lerimizi vermediler. Hala oyalıyorlar. Şu anda da kendileriyle Savunma Bakanlığımız bazı görüşmeler yapmak suretiyle bu problemi çözelim diyoruz. Çünkü Amerika ile biz ters yüz olmak istemiyoruz. Çünkü birçok alanda kendileriyle attığımız adımlar var.
Programda taleplerini de dile getiren gençler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telefon numarasıyla da ilgilendi.
İşletenlerin sayısı arttığı zaman telefonu mecburen değiştiriyoruz.
Adım Recep Tayyip, soyadım Erdoğan.
Akrabalık falan var mı?
Yok başkanım.
Adaşıyla yaşadığı diyalogsa herkesi güldürdü.
Baba adı Ahmet. Uşağın adı Recep Tayyip, soyadı Erdoğan. Yani biraz daha konuşursak duvara kafayı vuracak.
Gençlerle buluşma programı müzikle son buldu. Karadeniz ezgilerine Cumhurbaşkanı Erdoğan da eşlik etti.
Aç beyaz peştemali, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü.
Böylece ana haberi noktalıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yine bizleri evlerinize, işlerinize konuk ettiğiniz için. WhatsApp ihbar hattımız, hemen bakın şöyle geçtim ve gösterdim sizlere. Her türlü görüş, öneri, eleştirinizi bizlere yazabilirsiniz. Bana da ulaşabilirsiniz. Instagram'dan Karaercaner yazdığınız zaman ben de elimden geldiğince mesajlara cevap veriyorum diyelim. Bu akşama noktayı koyalım. Saati biliyorsunuz 18.30. Ekranı biliyorsunuz Beyaz TV. Yarın akşam 18.30'da tam burada sizleri bekliyor olacağız. İyi akşamlar.